Merhaba sevgili izleyiciler. Çöle inen Nur, Necip Fazıl Kısakürek. Bu eser hakkında onun bilgilerini önce size sunalım. Tefsir, hadis, siyer ve nakil olarak en emin kaynaklardan devşirili ve kaynaklarını tek tek göstermek tasasından uzak bu eser, başlangıç yazısında da belirtildiği gibi sadece iman sahiplerine hitap edici, hiçbir akli teftiş, tespit ve ispat gayretine düşmeyici, mutlak doğru üzerine hissi ve teessürü bir çatı kurucu ve eğer bir kıymeti varsa onu bu noktada toplayıcı bir denemedir. Ve akla verdiği pay onu bazı noktalarda yine akılla iptal etmekten ibarettir. Bu bir ilim değil, sanat eseridir ve ilmin içini ve dışını tahkik selahiyetinde olmadığı mukaddes kapıya ancak inanmış ve teslim olmuş sanat tabiriyle sokulmaktan başka çare yoktur. Necip Fazıl Kısakürek. Çöle inen Nur 1. Bölüm. Sofra. Etrafında Allah Resullerinin dizildiği sofra ve bu sofrada baş köşe sen, insanın hakikati, sır, kainatın en çetin sırrı, bir de misilsiz insan ki onun hakikatinde mahluk artık son haddine ulaşır. Onun hakikatinde mahluk tükenir. Fakat Allah başlamaz. O da sen. Yaradan ve onun en güzel eseri, zatı ile tek olan yaratıcının koskoca insan ehramında ve en yüksek noktada hakikati hak ettiği insan sen. Evet sen. Senin bana inandırdığın ve seni bana inandıran Allah öz dilinle hitap etmiş sana ve demiş ki, sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Sana işte bu Allah kelamının sonsuz kılavuzluğu içinde inanıyorum. Sana inanmış, inanmakta ve inanacak olanlar deniz kıyılarında kum misali. Ben de bu hudut yığında bir taneyim. Ben de bu hudutsuz yığında bir kum tanesiyim.
Sana inanan herkes, göz alabildiğine geniş bir set üzerinden eşsiz bir manzara seyreder gibi seni oldukları yerden, yerlerinin görmek ve bilmekte verdiği imkanların gözlüğünden seyrediyor. Bense Allah'a hamd ediyorum ki o kum tanesine uzun zaman çilesini çektiğim bir takım idrak mahremiyetlerinin yakına açılmış yakıcı penceresinden gösterdi. Keşke sahiden ipek topuğunu bir kere öpebilmiş bir kum tanesi olsaydım. Evet, ben seni Allah'ın yalnız habercisi ve ana yola çağırıcı Resulü olarak değil, boşluğu ve yıldızları, zamanı ve mekanı, mesafeleri ve istikametleri, canlı ve cansız maddeleri ve maddesiz her şeyiyle bütün kainatın bu en güzel eser etrafında halkalanması ve onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış olması için yarattığına inanıyorum. Sen var oluşunun şerefine Allah'ın topyekün varlığı hediye ettiği ilk ve son varlık nuru. İnanmak dedim de hatırıma geldi. Bu ne zor ve ne kolay iş. Kim inanır ve kim inanmaz? Tebeşirle kondurulmuş bir nokta kadar basit ve sefil bir köylü inanır. Yük altında iki büklüm, akşama kadar solumaktan başka bir hayatiyeti olmayan bir hamal inanır. Yahut eline aldığı her lokma ekmeği zikir ve tesbihini dinlemeden ağzına almayan o Şeyh-i Ekber inanır ki mücerret riyaziye cehdini Adem babadan kıyamet gününe kadar gelecek bütün insanların yüzlerini çizmeye dek götürmüştür. Beyninin her atomu bir güneş kadar ışıklı o İmam-ı Rabbani inanır ki Allah'ı bulmaya doğru her atılışında gizli bir put diken aklın türettiği putlar ormanını yine akıl baltasıyla devirmiş. Böylece yine aklın atabileceği en uzun adımı atmış ve baltasının parlak yüzüne dünyanın en güzel sözü olan Allah ötelerin ötesi, ötelerin ötesinden de ötesi, ondan da ötesi, her ötenin ötesi düsturunu yazmıştır.
Kerametler sarayından haşmetlisi o, Şah-ı Nakşibend inanır ki akşamüstü at sırtında bir ovayı geçerken yanındaki müridi korkmasın diye güneşi sımsıkı ufka bağlamış, batmasına izin vermemiş ve dehşetle titreyen müridine, bunlar tarikatın oyunlarıdır, gaye bu değil, karşılığından fazla ipucu göstermemiştir. Ve nihayet sen inanırsın. Ötesi var mı? Ya en aptal ya en akıllı inanır. Aptal da ne demek? Tam akıllılık kabil mi? Tam aptallık mümkün olsun. Aptal dediğimiz çok defa üstün hiçbir yazı yazılmamış. Aptal dediğimiz çok defa üstüne hiçbir yazı yazılmamış boş kağıda benzer. Madem ki boştur, güzeli bu bulamamıştır. Fakat madem ki yine boştur, çirkinden kurtulmuştur. Aptalın şuur altı veya şuur üstü kavrayışıyla bulunmuş, kim bilir ne erişilmez hakikatleri var. Hakiki aptal o boş kağıdın üzerine hiçbir şey yazmamış olan değil, saçma sapan, kör, topal, yalan, yanlış şeyler karalamış ve onlara sımsıkı sarılmış olandır. Yani aptallıktan yola çıkıp akla varamamış ve yarı yolda kalmış idrak cücesi. İşte bu korkunç örnek, gördüğünü gördüğünden ibaret bilen, her şeyi ve her hadiseyi beş duygu sınırında başlıyor ve bitiriyor sanan, hiçbir şeye ne kamil bir şüphe ne de kamil bir imanla bakamayan, bu ikisi ortası havsalacıktır ki hakiki aptaldır ve Allah'a inanmaz. İnanmak ya çok üstün, kendi kendini kül edecek kadar üstün bir akıl davasıdır yahut yarı yolda bangır bangır iflas eden aklın her türlü desteğinden mahrum, fakat gizli bir ruh feyziyle gayesini sezmiş ve fikir kargaşalığından kurtulmuş saf ve basit adam işi. Belki de saf kadar güzel bir mefhumu bilmeden onun için basit insanlar hakkında kullanıyoruz. Allah ancak en ileri dereceye çıktığı zaman akılsızlığını anlayan şu akılsız aklın belasını versin. Sen mukaddes hedef, haktan gelen aşkın hedefi. Sen en ileri, ileri rütbe, Allah'ın sevgili olmak mertebesi. Sen en güzel insan, güzeller güzeli, insanoğlunun en güzeli.
Güzelliğinin büyüsüne mıhlanmak, sonra hummalılar gibi hep onu sayıklamak dururken mukaddes mevzuuna bazı davalarımı ve öfkelerimi kattığım için beni hoş gör. Ben bir şairim. Sanata yalnız Allah'ı aramak, onun mehrem ülkesi meçhuller aleminin karanlıkları içinde rüyalardan daha zengin fener alayları tertiplemek ve eşyanın takındığı duvakları birer birer kaldırmak gayesini biçtiğim gün, sanki boynumda mutlak hakikatten bir kement sezer gibi oldum. Bu kement beni çekti ve senin önünde durdurdu. Kapı burasıdır. Başka her kapı kapalı. Vaktaki bu böyle oldu. Sen benim her şeyim oldun. Ey bütün mucizeleri içinde en hayran olduğum mucizesi diye, ömründe bir defa bile kahkahayla gülmemiş olmasını gösterebileceğim mahzun peygamber. Ey Allah'ın Kur'an'da has ismiyle ve nida edatıyla bir kerecik bile hitap etmediği haya ve edep kaynağı. Ey Allah'ın kelamına mecra bir çift kudsi dudağın sahibi. Dedim ki ben bir sanatkarım ve ne tarih yazmak, ne arz tabakalarını mikroskop altında incelemek, ne de dört taş duvar arasında istif edilmiş ve son yaldızcısı toz toprak olmuş kitaplara bekçilik etmek benim vazifem. Böyleyken hayatını yazmayı murad edindim. Hayatını, o hayat ki bizzat hayat mefhumu başta o yaşamayacaktır, o yaşayacaktır diye yaşamış, sonra da o yaşadı diye yaşamakta devam etmiştir ve etmekte. Senin hayatını yazmak, göklerin temiz bir ayna halinde dipsiz bir mavera derinliğinde battığı şeffaf bir yaz akşamı, ay her zamankinden daha büyük, daha parlak doğarken insan yeni bir hadise karşısındaymışçasına şaşkın ve tutkundur. Halbuki onu ilk defa görmüyoruz. Bir gün evvel gördüğümüz gibi ömrümüzün birçok anında da birçok defa görmüştük.
Bu her akşamın kanıksanmış hadisesiyle yine her akşam kapımızın önünden geçen çöp arabasının kanıksatmaktan bile aciz silikliği arasındaki fark nedir? Şudur ki birinin oluşundaki sırları bilinmediği halde öbürünün meydana gelişini bütün dış tehlikeleriyle tanıyoruz. Biri aklımızı öbürünü aklımız çerçeve sarmış bulunuyor. Bu yüzden biri bin kere olmakla yeni kalıyor da öbürü bir kere olmakla eskiyi veriyor. İşte hayatınla hayatımız arasındaki fark. İşte seninki <clears throat> en küçük çaptan en büyüğüne kadar bütün söylenmişlere, söylenenlere ve söyleneceklere rağmen anlatılmış olabilir mi? İzin ver. Onu bir kere de ben anlatayım. İzin ver. Herkesin boyuna göre açıldığı bu ufuksuz denizde sana yaklaşabilmek değil, fakat kıyılardan, gerilerden, yani kendimden uzaklaşabilmek manasına bir kere de ben gücümü deneyeyim. Öyle ki sahili kaybetsem, artık gerilere dönemesem ve sende boğulsam, işte o zaman aradığım hayatın eşiğine ayak basmış olurum. Niçin hayatını yazmak? 1400 senelik bir emeğe yeni bir omuz vermek. Güçlü güçsüz ve elverişli elverişsiz. Pek çok insanın her fırsat doğuşunda yaptığı bir işi bir kere daha yapmak. Kısacası tekrarlamak, sadece tekrarlamak için mi? Nasıl olur? Tekrarlamak, tekrarlamak bir şeyi tam manasıyla maluma irca ettikten, çepeçevre sardıktan ve kavradıktan, yani posalaştırdıktan ve cevhersizleştirdikten sonra ele almak demekse, sen hiçbir surette tekrarlanmazsın. Yine tekrarlamak, denizin en derin noktasında boyuna göre sulara gömülen bir veya bin ölçü şeridinin her defa beraber veya ayrı ayrı gösterdiği mikyas, yani bir veya bin kişinin her defa beraber veya ayrı ayrı belirttiği duyuş ve anlayış seviyesi demekse, onlar seni değil, kendilerini tekrarlamış olurlar.
Ve yine tekrarlamak, hiçbir sırrına erişilemeyeceğinden başka şuurumuz olmayan namütenahi derin ve girift bir hadisenin sadece vecd ve aşk aynasında durmadan üst üste aksettirdiği pırıltıları toplamak, yani gerçek sanata gerçek mevzuunu vermek demekse seni tekrarlamaktan büyük vazife olmaz ve ona tekrarlamak denmez. Allah işte en büyük sanatkar. O dış görünüş çerçevelerinde tekrarlanıyormuş gibi duran namütenahi hadiseyi zaman dediğimiz esrarlı havanın içinde toplar, her an birbiriyle nispetini bozup birbiriyle nispetini ihya eder. Her an yokluğa batırıp varlığa daldırır. Sonsuz benzerlik ifadeleri içinde ne mutlak ayniyete ne de mutlak zıddiyete yer verir. Böylece acil olarak hiçbir anı tekrar etmez ve her an gerilere doğru eskilikte ezeli ve ilerilere doğru yenilikte ebedi şahsiyetini ilan eder. Allah insanoğlunun aşık olduğu yenilik sırrını anlatıyor. Anlatıyor ama kime? Anlayana, yani anlatmak istediğinde. Ey tek katresinin hacminde bin umman çalkalanan ve tek zerresinin menşurunda bir kainat yüzen Kevser havuzunun sahibi. Ey ufuk insanoğlunun ufku! Sen de bizim gibi bir insansın. Sen bir derece daha fazlası olmayan bir insansın da biz senden eksik olduğumuz kadar insanlığa uzak insanlarız. Öyleyse hangi manasıyla olursa olsun seni tekrarlamak, aldığımız nefesleri tekrarlamaktan bin kat daha aziz. Zaten sensiz ve senden habersiz alınan nefes, varlığın değil, yokluğun soluğu. Ne kürenin devri, ne rakkasın köşe kapmacası, ne ağacın giyinip soyunması, ne de tek nokta etrafında sayısız noktanın her biri o noktaya müsavi mesafelerde sıralanışındaki yuvarlak devam ahengi mücerret vazife sırrı bakımından senin tekrarlanışındaki hikmeti şekillendirebilir. Bana yalnız bu tekrarın belki en kaba fakat en saygılı cephesiyle düpedüz tekrarın hiçbir şahıs mümtazlığı ve hiçbir alet hususiliği göstermeyen hakir ve basit bir halkası olmak yeterken, evet, <clears throat> Evet, gözümde sadece bu yeterliğe sahip olmaktan büyük kazanç ölçüsü yaşamazken ben bir sınır aşmak istiyorum. Ben bir sınır aşmak istemiyorum. Onu aşmak için senden izin istiyorum. Ah bu sınır, bu sınır. Kur'an'da teker teker her ayet, her kelime ve her harfin birinin içindeki nispetiyle aynı ayet, harf ve kelimelerin bütün lisan, bütün kelime ve harf terkiplerine nispetindeki sırrı kucaklamaya giden ulvi bir nüfuz ve muhteşem dikkat, mübarek saçlarının her telinden muazzez ayaklarının her adımına kadar sana ait her şeyi ayrı ayrı saydıktan, derledikten, düzenledikten sonra ben hangi sınırı aşmaktan ve hangi yeniliği getirmekten bahsediyorum. Fakat var, bir sınır var. Her şeye rağmen herkesçe aşılmak istenmesinden daha aziz bir gaye belirtmez olan bir sınır var. Ey dışından görüldüğü kadar görünen vücut ve ey içinde gizliliği bile gizleyen ruh! Hayatının dış çizgileri senin bin bir kere bin bir kimse tarafından hendeseleştirilmiş ve hiçbir noktası eksik bırakılmamış harikulade bir petektir. Şekillerin en intizamlısı, çizgi terkiplerinin en kemallisini düğümleyen bir petek. İşte ben olanca ruhumun, ruhumdaki olanca şiir cevherinin, bu cevherdeki olanca aşk ve hassasiyet özünün balını bu peteğin hücrelerine dökmek, hücrelerin çerçevelediği esrar mahfazalarında eriyip kaybolmak ve mukaddeslerin mukaddesi mevzuunda kendini teessüriyetimi bütün derecelerin üstüne çıkarmak davasındayım. Demek ki ben aşmak istediğim sınırla huzurunda ham istiklalin ne kadar gülünç, kör benliğin ne kadar sefil, dış mantık ve müşahedenin ne kadar aptal hale geldiğini gösteren bir teslimiyet meydana açmak istiyorum. Bu meydanda bakalım kim en çok ve en güzel kendi kendinden geçebildi. İşte sınır, işte at, işte meydan. O akıl budalaları ki gözün nasıl gördüğünü anlamadan gördüğü şeylere inanırlar. Fakat görmediklerine inanmazlar. Gözlük üstüne gözlük takarlar ve üstelik görüneni bile göremezler. İşte onlar. Ellerinde birer istiklal pertavzası taşırlar.
Eşya ve hadiselerin posalarını hep onunla incelerler ve hiçbir şey bulamazlar. Onlar benim bu itirafımdaki senedi ilim ve usul bakımından en büyük zaaf telakki edebilirler ve peşin olarak kendimi bizzat kendi elimle mahkum ettiğimi iddiaya kalkabilirler. Vecdimin ateşi bana onları göstermez bile. Onlar gerçekten müstakildirler. Bense esirim. Ben senin esirinim ve benim için hürriyetin son kemal haddi hakikata esarettir. İnsan olarak hürriyetini bulmak isteyen hakikata esir olsun ve sen benim için bizzat hakikatsin. Ve onların istiklali, boyunduruk altında istediği gibi kuyruk sallayan, çifte atan ve dilediği yeri pisleyen hayvanların istiklalidir. Nihayet varılmaz olan sana en çok yaklaşmanın, görülmez olan seni en aydınlık görmenin biricik usulü şu noktada toplanıyor. Tepeden inme aşk yıldırımları altında büsbütün mefluç, büsbütün kör hale gelmek ve ondan sonra her vücut zerresine bir çift kanat ve bir çift göz hediye eden bir hafiflik ve kolaylıkla uçmak ve görmek. Aklın son kertesini temsil eden melek Sidretül Münteha da sana demedi mi? Bana buradan ileriye yol yoktur. Geçersem yanarım. Ya buradan ileriye nasıl geçilir? Aşkla. Ve sen uçtun ve ilahi visalin en mahrum bucağında ulaştın. Senin ulaşılmaz olan Allah'a yine onun izniyle ulaşmandaki usulledir ki biz sana ulaşılmaz olan sana ulaşmaya çalışabiliriz. Sana yaklaşmanın biricik şartı bu. Sana imansız akılla sokulmak isteyenler daha kapının eşiğine ayak atmadan yanarlar. Hep yandılar. Sadece aşk ve iman rivayet ederek yine akıldan başka bir vasıta bulamayanlar da kabalaşırlar, hep kabalaştılar. Mevzuundaki kutsiyet ve namütenahi inceliğe layık olmanın çilesini çekmeyenler de çirkinleşirler, hep çirkinleştiler. Bense kapında aşkla yanmış ve daha çok yanmaktan gayrı muradı kalmamış. Senin inceliğin ve güzelliğin karşısında kendi kabalığımı ve çirkinliğimi görmüş. Azat kabul etmez esirinim. Hamdolsun öbür türlü çirkinleşmek ve kabalaşmak ihtimaline senden gelen ve her şeyi temizleyerek aşk ateşi sayesinde uzağım. Bu kadar.
bütün kainat ve bütün varlığın ana mevzu olan mevzuunda insanlığa düşen borç ve usul bu kadar. Herkes borçların en ulvisine ve usullerin en sanatlısına götüren bu yolda, huzurunda sadece en fazla yanıp kül olmak noktasından birbirine meydan okuyabilir ve bu meydan okuyuştan sonra o meydandan hatta mağlup olduktan büyük zafer olamaz. Mağlup olmaktan büyük zafer olamaz. Bu meydanda zafer ihtimali de bu kadar. Senin herkesçe bilinen ve bildirilen dış hayat çizgilerini ruhumun menşurundan toplayacağım. O meşhur içindeki tefsir ve teessür kuruntularını küçük elmas zerreleri halinde donduracağım. Sonra o esrarlı taşları mendil üstüne serip üzerlerine abanacağım. Tılsımına bağlanıp kalacağım ve anlatacağım, anlatacağım. Ben bunu yapmaya çalışacağım. Yine belli oluyor ki işimde en az değer vereceğim şey en doğru ve titiz bir örgü haline meydana gelse de daima arka planda bırakılacağı için tarih ve tarihçilik, vakalar ve vakıalar ilmi. Hadiselerin derinliğine doğru keyfiyetten ziyade genişliğine doğru kemiyet kadrosunu köpürten tarihçiye bir çoklarının bu kadar intizam ve itina ile şekillendirdiği petek mevzuunda yeni bir iş yoktur. Hangi tarihçi o petekten bir hücreyi kaldırmak veya o peteğe bir hücre ilave etmek iktidarında olabilir? Bu bakımdan sen, yeryüzünün her noktasında belli başlı noktalardan doğan güneş. Bu bakımdan sen, yeryüzünün her noktasında belli başlı noktalardan doğan güneş kadar sabit ve mutlaksın. Fakat yine sen, herkesin kendi ruh menşurundan aksettireceği her an yeni ve değişik pırıltılarla da muvazi aynalar arasındaki mum gibi sonsuz ve hudutsuzsun. Sen, sen, sen eskimeyen biricik yeni ve solmayan biricik renk. Senin zatındaki asli sonsuzluk ve hudutsuzluğa bir de bu, herkese kendi hassasiyet ve teessüriyet istidadına göre tecelli edecek sonsuzluk ve hudutsuzluk binince, insanın en aşılmaz sınırlar içinde yine bir sınır aşmak istemesinden daha ulvi bir bela olabilir mi?
Ben bu belaya fedayım. Senin insanı kül eden nurunun karşısında her an birbirinden yeni ve ileri olarak tecelli etmesi gereken sadece sanatkardır. Sanat ruhuna malik fikir adamı. Sanatkar ki seslerin ipekten vücudunu meshederek ve renklerin ateşten nabzını sayarak büyük sır kapısının önünde haber soruşturanların en çilekeşidir. Ancak seni bulduğu zaman memuriyetini bulmuş ve yaratılışının hikmetine ermiş olur. Sen veraların verasının verasısın, vera ihtimalini bile çıldırtıcı nihai verasındaki sır hazinesi anahtarını taşıyan en büyük esrar çözücüsü. Senin esrar alemin içinde kendisini büsbütün kaybetmekten, yani en büyük sanatkarlığın ne demek olduğunu göstermekten başka gayesi olmayan bu sanat çilekeşinin duasını kabul etmesi için sana sevgilim diyen Allah'a yalvarır. Allah her türlü akıl, ispat, delil, münakaşa, mukayese, mantık lafazanlığı dışında yalnız müminler veya iman istadına olanlar için yazacağım bu eseri bana nasip etsin. Bu eserde güzel olan bir şey senin, çirkin olan her şey benimdir. Sen Allah'ın iradesiyle bütün insanlığın şefaat tacını taşıyan ve kabul edenleri ve etmeyenleri bir arada bütün beşeriyet, ümmet topluluğu tahtında oturan, senden şefaat dilenen biçareler arasında en sefil dilenci Abdülbaki Fazıloğlu Ahmet Necip'e şefaat et. Evet sevgili izleyiciler, birinci bölümümüzü ve sonucu beraber okuduk. İkinci bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın.